Nasılsınız Ceren Hanım?
Çok teşekkürler. İyiyim, siz?
İyiyiz. Nişantaşı'nda gördük sizi.
Evet, arkadaşlarıma geldim. Ben karşıdayım normalde. Burası da bayağı kalabalık.
Evet.
<laughs>
Böyle sık sık e, bu taraflarda mısınız yoksa Anadolu yakası, Avrupa yakası?
Ee, Bağdat Caddesi tarafındayım aslında ben. Ee, partnerim var işte Umut karakteri Serkan'la dün. Ee, onda kaldım hatta. Ee, şimdi eve dönüyordum. Yakaladınız. <laughs>
Nasıl geçiyor vakit? Yazın şu an tatil yok mu?
Bir tatil tatil vardı galiba.
Güzel var, vardı. Bir Alaçatı, bir Selimiye yaptık.
Gördük, paylaşımlarda gördük.
Şimdi haftaya bir daha bir Alaçatı var. Sonra da kapatıyoruz. yirmi sekizinde başlıyoruz zaten inşallah.
Nasıl geçti tatil?
Güzel, e, güzel bir sezon geçirdik. Yorulduk. Güzel dinlendik. İyi oldu bizim için de.
Biz sizi tanımakta zorlandık ama yani çok popüler bir dizidesiniz.
Evet.
İnsanlar nasıl tepki veriyor sokakta görürken sizi, yürürken tanıyorlar mı? Tanı Siz tanınmamak için bir çaba sarf ediyor musunuz?
<laughs> Yok, çaba sarf etmiyorum. Ben hep güneş gözlüğü kullanırım. Şimdi Serkan'a dedim hatta. Gözlük takmıyorsun dedim. Sürekli senden dolayı pişti <laughs> oluyoruz, yakalanıyoruz dedim. Gözlük takmayacaksan yanında yürümüyorum falan dedim. Ama siz de yakaladınız tabii. Artık seyirci tanıyor ve biliyor.
Evet.
Sağ olsun. Ee, güzel ya. Seviyoruz.
Nasıl destek alıyorsunuz onlardan? Neler söylüyorlar?
Çok sevdiler. Yani projeyi çok sevdiler. Ee, onların sayesinde de bugünlere geldik. Yani çok desteklediler. Sokakta da çok duyuyorum. Herkes bir karakteri bir yerinden yakalamış, kendisiyle bağdaştırmış bu noktada. Ee, ben hep söylüyorum. Çok gerçek bir hikaye. O yüzden de e, seyircide bir karşılığı var hikayemizin.
Bu gelecek sezon için neler olacak? Neler düşünüyorsunuz? Değişiklik var mı? Ya da böyle
Vallahi bize de dün geldi biliyor musunuz senaryo, ama biraz okuduğum kadarıyla yine bomba gibi bir sezon geliyor. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yine burada da söyleyeceğim. İkinci sezon daha fena bir sezon.
yani yine aynı konular üzerinde mi dönecek? Benzer değişiklikler olabilir.
Muhakkak olacaktır. Ee, tabii bunu üç bölümden anlamak mümkün değil. Ee, Melis Hanım ve Zeynep e, yine coşturacaktır diyorum.
Muhteşem, yani son bir, bir yıldır değil mi? Bir yıla yakındır yani varsınız.
Evet.
Hani neler değişti hayatınızda? En çok e, en, en çok popüler olan bir dizidesiniz. Hayatınızda neler değişti? Nasıl bir
Ünlü olmak bir şey değiştirmiyor.
Ya tabii ki bir şey değiştirmedi. Ee, emeklerimin karşılığını aldığımı hissediyorum. O yüzden benim için e, kariyer anlamında hiç unutulmayacak bir yıl geçirdim ben. Bundan sonra başka işlerim olacaktır mutlaka ama Nursema'yı unutmayacağım yani. Benim için yeri başka.
Dizide ne olsa gündeme geliyor. Bazen bunu farklı e, kulvarlara da çekmek isteyenler, tartışmalar da oluyor. Siz nasıl bakıyorsunuz yani e, bu durumlara olduğu zaman kendi aranızda konuşuyor musunuz? Yorum yapıyor musunuz?
Ya tabii ki de konuşuyoruz. Bazı durumlarda da e, durup biraz e, sakin kalmak da gerekiyor. E, zaten seyirci vermesi gereken tepkiyi o kadar güzel veriyor ki e, bize bazen bir şey söylemeye bile gerek kalmıyor.
Ufak tefek böyle bir e, yaptırımlar falan da uygulandı. O gündeme geldi. O an ne hissettiniz yani bir oyuncu olarak?
Üzüldük tabii. Çünkü bir emek veriyorsunuz. Sadece oyuncu olarak biz çalışmıyoruz orada. Ee, kadro, yani arkada kamera arkasında da büyük bir kadro var. Ee, onların aileleri var, çocukları var. Aslında geniş bir kitle ekmek yiyor orada.
Evet.
O yüzden de tabii ki de e, hem kendi adına üzülüyorsun hem onlar adına üzülüyorsun.
Yani sizin kişisel bir yorumunuz var mı? Yani ülke olarak bu çok böyle konuşulması, bu konuların gündeme gelmesi açısından yani kendi yorumunuz nedir?
Ya zamanında onları söyledik, şimdi buna hiç şey değil. Gayet güzel bir biçimde devam edeceğiz. <laughs>
Peki, onun dışında hani e, dizinin dışında bir si- e, sinema projesi buna benzer şeyler geliyor mu size? Veyahut da var mı tiyatro var mı ne bileyim.
Geldi bu, bu sezon bir iki tane bir sinema filmi geldi ama ben biraz dinlenmek istedim açıkçası. Bir de e, böyle bambaşka ilk sinema filmim olacağı için de bambaşka bir şey yapmak istiyorum. E, takdir edersiniz ki. O yüzden bu sene bir şey yapmadım. Ama sezona bir tiyatro oyunu olursa süper olur.
Reklam teklifleri geliyor mu size? Onları kabul...
Geliyor, değerlendiriyoruz, <laughs> bakıyoruz. Hep oyuncular, ünlüler böyle söyler ya, ben de kendimi şu an öyle buldum yani. Yani geliyor, bakıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Burada bir işiniz mi vardı Nişantaşı'nda?
Yok, arkadaşlarımla vakit geçirmeye geldim.
Arkadaşlarınız.
Ee, eşim şehir dışındaydı. Ben de dedim oraya geleyim. Ee, onlarla vakit geçirdim. <laughs>
Mesela bu devamı işte aile üçüncü şahıs, üçüncü çocuk diyelim artık olur mu? Olacak. Öyle bir plan.
Yani e, tabii kısmet bu, bu işler.
Hani böyle işte şu an popüler bir işteyim, bunu erteledim gibi bir şeyiniz var mı?
Ee,
Onu soralım.
ya öyle bir şeyim yok. Hayatla ilgili hiç öyle kesin şeylerim yok. Olursa olur tabii ki de. Olmazsa da olmaz. <laughs> Evet.
<laughs> Nasip diyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen de telefonunu çek.
Bir saniye.